Merhaba arkadaşlar, İslam tarihinin 3. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir iki videomuzu izlediyseniz bu 3. videomuzu da izlemeniz dileğiyle. Arkadaşlar, önceki videoda en son Emevi Devleti'ni anlatmıştık. Emevi Devleti'nin bir diğer kolu olan bir Endülüs Emevileri vardı. Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra Emevi ailesinden, yani o bölgeden kaçan Abdurrahman İspanya'da başkenti Kurtuba olan bir Endülüs Emevi Devleti'ni kurmuştu arkadaşlar. 912 yılında tahta 3. Abdurrahman geçince kendini halife ilan etmişti. Ve bu sebeple İslam aleminde 3 halife ortaya çıktı. 1. Abbasiler, 2. Fatimiler, 3. Endülüs Emevileridir. Bu sebeple halifelik 3 kişide olduğu için artık siyasi birlik ve birlik beraberlik konusunda pek fazla bir şey yoktu. Bu yüzden İslam aleminde kendi halinde ayrılmıştı. 1031 yılında yıkılmasıyla küçük devletler ne yaptı? Sınırlar içerisinde kurulmuştu. En önemlilerinden birisi olan ise merkezi Gırnata olan Beni Ahmer Devleti'dir. Eğer karşınıza bir soru çıkarsa Beni Ahmer Devleti Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkmış bir devlettir arkadaşlar. Arkadaşlar, Endülüs Devleti'nin, Endülüs Emevilerin günümüzde bırakmış olduğu en önemli eserlerden ikisini size karşınıza getirdim. Bir, Kurtuba Ulu Camisi, yani bugün günümüzde katedraldir arkadaşlar. Yani eğer orada Müslümanların yapmış olduğu bir cami bugün bir katedral şeklindedir ve hala günümüzde ayaktadır. Kurtuba Ulu Cami, yani katedral. Bir diğeri El Hamra Sarayı'dır. Hamra ne demek? Kırmızı. Arapça bir kelimedir. Kırmızı saray demek. Yani günümüze Endülüs Emevilerin bırakmış olduğu en önemli eserlerden ikisi bunlardır arkadaşlar. Gelelim Abbasi Devleti'ne. Emevilerden, yani Emevi Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkan 750 yılıyla 1258 yılında sınırları içerisinde güçlenen bir devlet olan Abbasi Devleti'dir. Abbasi Devleti'ni bu yeşil alanlarla sınırlı bir şekilde tuttuk ve Abbasi Devleti güçlü bir devlet olduğunu göstermiştir arkadaşlar. Hz. Muhammed'in amcası Abbas soyundan gelen Ebu Abbas'ın kurmuş olduğu bir devlettir arkadaşlar. İkinci halife ise Ebu Cafer Mansur zamanında ise Bağdat şehrini ne yaptılar? Başkent ilan ettiler. En son başkent Hazreti Ali zamanında Küfe'di. Daha sonra Muaviye zamanında Şam olmuştu. İlerleyen zamanlarda da Bağdat olmuştu arkadaşlar. Arap ve Mevali arasındaki farklar kalkmıştı.
Arap politikası, hatırlarsanız mevalilerin üstün Arap politikası ne oldu? Tamamen kaldırılmış ve birlik ve beraberliğin inşa edilmesini istenmiş ve bu sebeple bu sıkıntı kalkmıştı. Devletin en parlak dönemi Harun Reşit döneminde ne oldu? Yaşamıştır. 1258 yılında ise Moğollar bu devlete son vermişlerdi. Emeviler zamanında sürekli Araplarla savaşan Türkler, Abbasiler zamanında İslamiyet'i yavaş yavaş benimsemeye başlamışlardır. İlk videolarımızda söylemiştik. Türklerin İslamiyet'i benimsemesi Abbasiler döneminde ne oldu, nasıl gerçekleşmişti? Talas Savaşı'nda yapmışlardı. Ve bu sebeple Abbasiler döneminde yaptıkları hoşgörülü politikalardan dolayı Türkler yavaş yavaş İslamiyet'e ısındırılmıştır. Abbasiler Türklere ve Arap olmayanlara karşı, Müslümanlara karşı iyi davrandılar. Onların bu siyasetleri sonucunda Talas Savaşı'ndan sonra Türkler arasında sürekli ne yaptılar? İslamiyet'e girmeye başlamışlardır. Mutasım döneminde Türkler önemli devlet makamlarına gelmişlerdir ve bu sebeple ordu komutanlıklarına Türkler gelmeye başlamıştır. Çünkü Türklerin savaşçı özelliklerinden Abbasiler de faydalanmaya başlamışlardır. Aynı zamanda onlar için Avaz ve Samarra şehirlerini kurmuşlardır. Şimdi peki Samarra şehrini neden kurmuşlardır? Burada hemen not ettik. Türklerin Araplarla karışıp savaş özelliklerini yitirmemeleri için Samarra şehirlerini inşa etmişlerdir. Türkler bir kısmı da Anadolu sınırları içerisinde, Bizans'ın sınırları içerisinde yerleştirilmiş. Çünkü oradan gelecek tehditlere karşı Türklerin savaş özelliklerinden faydalanmak istemişlerdir. Ve bu sebeple Avasım hattına yerleştirilmiştir. Ve bu sebeple arkadaşlar Türkler askeri alanda kendilerinden faydalanmıştır. İlerleyen zamanlarda Abbasi devleti sınırları içerisinde kurulan bazı devletler bizim için önemlidir. Bu sebeple Mısır'da Torunoğulları ve İhşitler, Kuzey Afrika'da Agrabiler, Horasan'da Tahiriler, Mavernehir'de Samanoğulları, Irak ve İran'da Büveyhoğulları kurulmuştur. Arkadaşlar bu 5 tane devleti ekran görüntüsü veya not defterlerinizi almanız size AYT konusunda size fayda sağlayabilir. Abbasi Devleti'nin sınırları içerisinde kurulan devletler hangilerinde denildiği zaman bunları bilmeniz size kazanç sağlamaktadır. Beytül Hikme dediğimiz gibi ilim merkezidir. Daha demin söylemiştim. Beytül Mal ile Beytül Hikme'yi ayırın. Hikmet evi yani ilim merkezi kurulmuştur.
Gazneli hükümdarı Mahmud, Abbasi Devleti'nin koruduğu için ona sultan unvanını verilmiştir. Sultan unvanını kullanan ilk kişi kimdir denildiği zaman Gazneli hükümdarı Mahmud'dur. Abbasiler şehirleri imar ederek, işte Bağdat'ı güzel bir şehir ilan ederek ne yaptılar? İmar, bayındır gibi işlemlerde bulunmuşlardır ve mimari konusunda kendilerini genişletmişlerdir. Abbasilerde halifeler devlet işlerinin yürütülmesi için vezirlik makamını kurmuşlardır. Alın size bir soru. Vezirlik makamını kuran kişi kimdir veya devlet kimdir? Abbasilerdir. Divanı geliştirdiler ve bu divanlara örnek verecek olursak. Divan-ı inşa, devletin yazı işlerini inşa etmek. Yazı işlerini, divan-ı mezalim, adalet işlerini yüksek mahkeme, divan-ı ceyş, askerlik işleriyle ilgilidir. Divan-ı Beytülmal ise devletin gelir ve giderlerini kontrol eder. Arkadaşlar bu dört tane divanı da bilmeniz size fayda sağlayacaktır. Abbasiler neden yıkılmıştır? Çok iyi bir devlet olan, hoşgörülü bir devlet olan neden yıkılmıştır? Hiçbir zaman unutmayın. İbn Haldun'un güzel bir sözü vardır. İbn Haldun der ki devletler doğar, büyür, gelişir ve en sonunda ölür. Yani devleti insana benzetmiştir ve bu sebeple Abbasiler de yıkılma tehlikesiyle yıkılmıştır. Yönetim ve askeri alanda ne yaptı? Diğer milletlere geniş yetkiler vermiştir arkadaşlar. Yani Abbasi devleti diğer milletlere kendinden olmayan insanlar sürekli yetkiler verdiği için ne oldu? Devletin yıkılmasını hızlandırmıştır. Fetihlere pek çok önem vermemişlerdir. Sürekli bilim, ilim yolunda hareket etmişlerdir. Valilere çok geniş yetkiler vermiştir. Abbasi halifelerin yetkileri giderek azalmıştır. Aynı zamanda en son olarak da İlhanlılar yani Moğollar tarafından yıkılmıştır. Mısır'da kurulan Türk devletlerine bakacak olursak, Mısır'da Tolunoğulları ilk devletimizdir ve Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk en önemli devletlerden birisidir. Bu Türklerden biri olan Tolunoğlu Ahmet zamanında Mısır'a vali olarak gönderilmiş. Bakın Abbasi Devleti tarafından ne oluyor? Tolunoğlu Ahmet Mısır'a vali olarak gönderiyor. Abbasilerin zayıfladığını fırsata çevirerek kendi devletini kuruyor ve bir tevafi mülk, yani Abbasilerden çıkma bir devlettir. Tolunoğulları Mısır'da kurulan dediğimiz gibi ilk Türk İslam devletidir. Mısır'da 1000 yıl boyunca sürecek Türk hakimiyetinin öncüsü olarak kabul edilmiştir. Unutmayın, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti hangisi denildiği zaman Tolunoğulları karşınıza çıkacaktır. Tolunoğulları'nın sıra haritada Siyasi bakımından karşınıza da koyduk ve bu harita üzerinde Tolunoğulları'nın da geniş bir siyasi coğrafya hakim olduğunun karşınıza çıkmıştır. Arkadaşlar Türkler Müslüman olduktan sonra Abbasi Devleti'nde başta olmak üzere ne yaptı? Önemli askeri görevlerde yer almıştır ve bu sebeple başkentleri Fusfat'tır arkadaşlar. Yani Kahire. Bugün günümüzdeki Kahire'nin en eski ismi Fusfat'tır. Arkadaşlar dikkat diye bir not ettik buraya. Tolunoğulların en önemli özelliği bu devletin yönetici ve ordusu Türk ama yönettiği insanlar Arap'tır. Ve bu sebeple aralarında bir kopukluk yaşandığı için devletin ömrü kısa sürmüştür. Düşünün mesela Türk devletinin başında çok yabancı insan var. Arada bir iletişim yok. Onların pek fazla kalacağı ömürleri yoktur. İhşitlere bakacak olursak İhşitlerini harita üzerinde de gösterdik. Bakın İhşitlerin harita üzerindeki siyasi yapıları geniş bir coğrafyaya hakim olduğu bilinmektedir. Abbasiler tarafından o da Mısır'a vali olarak Tagaç oğlu Muhammed tarafından gönderilmişti ve bu devlet bu kişi tarafından kurulmuş bir tevafi mülk devletidir. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam devletidir. Daima ilkler önemlidir. Eğer dersi aşağıdakilerden hangisi Mısır'da kurulan Türk İslam Devleti sırasıyla verilirse muhakkak ki biliniz arkadaşlar. Bir Tolunoğulları, iki İhşitler ilerleyen sıralarda da göstereceğiz. Arkadaşlar İhşit, Akşit neden bir ünvan verilmiştir? Çünkü Abbas halifesi Muhammed'in bağımsızlığını onarırken ona Ferganalı hükümdarların kullandığı bir ünvan, yani İhşit, Ahşit ünvanı verilmiştir. Devlet ismi de buradan gelmektedir. Suriye, Filistin, Lübnan, Hicaz'ı ele geçirdi. Kutsal toprakları ele geçiren ilk Türk İslam Devleti kimdir denilirse İhşitler arkadaşlar. Dikkat! Böylece Mekke ve Medine yani kutsal topraklar ilk kez dediğimiz gibi Türk devletinin korunması altına girmiş oldu. Buna bir yıldız koyun ve bunu defterlerinize not ediniz. Dikkat! İhşitlerin en önemli özelliği yine Tolunoğulları olduğu gibi devletin ve ordunun başında Türkler var. Fakat yönettiği kişiler Arap oldukları için aralarında bir uçurum olduğu için ne oluyor? Devletin ömrü kısa oluyor. Bir diğer devletimiz Mısır'da kurulan üçüncü devletimiz Eyyubilerdir arkadaşlar. Haçlı seferleriyle Şii Fatimi Devleti zayıflayınca Mısır'da karışıklık çıktı. Mısır'ın ileri gelenleri Büyük Selçuklu Devleti'nin Musul Atabeyi Nurettin Mahmud Zengi'den yardım istedi. Zengi'nin gönderdiği orduda bir komutan olan Selahattin Eyyubi kendini güçlü bir şekilde ordunun başında hissetti ve Fatimilere vezir oldu. Ardından da Fatimileri yıkarak kendi devletini kurmuştur arkadaşlar. Suriye, Lübnan ve Hicaz'a kadar topraklarını genişletti. Selahattin Eyyubi'yi biz Kudüs'ten bilmekteyiz. Haçlı seferlerine karşı yapmış olduğu mücadeleden dolayı Kudüs'ü Müslümanların toprağı olarak ne yapmıştı? Ele geçirmişti.
Eyyubiler 1187 yılında Hıttin Savaşı'yla ne dedik? Selahaddin Eyyubi'nin kazanmış olduğu Kudüs'ü onlardan geri aldı. Savaşın adını lütfen bilin. 1187 Hıttin Savaşı. Bu olay 3. Haçlı Seferi'ne neden oldu. Fakat yine Selahaddin Eyyubi bu bölgeyi korumuştur. Bu başarılı mücadeleden dolayı arkadaşlar pek çok yerde onun adına hutbe okutulmuştur. Hutbe okutmak Türk İslam dünyasında hakimiyet sembolüdür. Türk İslam dünyasında hükümdarlık alametidir arkadaşlar. Memlükler, bir diğer devletimiz Memlükler. Hemen buraya not edelim. Bakın arkadaşlar, Eyyubilerin ordusu Kafkasya'da küçük yaşta gelerek Kıpçak ve Çerkez gençlerinden oluşmaktadır. Memlüklerin diğer adı Kölemenlerdir. Bu orduya Memlük ya da Kölemenler adı verilmiştir. Bu uygulamanın benzerleri Gazneli, Büyük Selçuklu Devleti ve ise Gulam sistemiyle karşımıza gelmektedir. Osmanlı Devleti'nde ise devşirme sistemi ve kapıkolu askerlerin ilham kaynağıdır. Bu orduda komutanlarından Aybeg'in yönetimi ele geçirmesi Eyyubi Devleti'ni yıkmış, yerine Memlük Devleti'ni kurmuştur. Bakın hemen sayalım. Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri. 1. Torunoğulları. 2. İhşitler. 3. Arkadaşlar Eyyubiler. 4. Memlükler ve en sonunda bilmeniz gereken 5. Osmanlılardır. Bu soru muhakkak karşınıza gelirse lütfen yapınız. Memlükler Devleti'nin diğer Türk devletlerinden ayıran en önemli bir özelliği var. Memlük Devletleri'nin babadan oğula geçiş bir sistemi yoktur. Memlük Devleti'nin komutanlarının hangisi güçlüyse devletin başına o geçecektir. Yani ordu kökenli bir devlettir. Sultanlık babadan oğula geçmez, en güçlü komutan başa geçer. Memlükler Kutuz komutasında Moğolları Aynu Calut Savaşı ile yenmiştir. Moğolları ilk yenen Türk devleti, ilk yenen Türk İslam devleti nedir arkadaşlar? Memlüklerdir. Ne oldu? Moğol istilasını durdurmuş oldular. Baybars Moğollardan kaçıp kendisine sığınan Abbas ailesinden Muntasır'ı sığındığı ve koruduğu için böylece halifelik Memlük korumasına girmiştir. Moğollar bu olayın intikamını Anadolu'da 50 bin Türk'ü öldürerek almışlardır. Düşünün, Aynı Calut Savaşı'nda Memlük Devleti Moğolları yeniyor ve 50 bin Türk'ü Anadolu'da öldürerek bunun intikamını almaya çalıştılar. Yavuz döneminde Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile Memlükler Osmanlı Devleti tarafından yıkılmıştır.
İslam medeniyetinin ilim ve sanatına bakacak olursak devletlerini işledik arkadaşlar. Lütfen bu devletleri tek tek inceleyin. Mescid-i Nebevi'de eğitim için kısma ayrılan Suffe adı verilmiştir. Orada eğitim, öğretim görülmüştür. İslam dünyasındaki ilk eğitim kurumudur arkadaşlar. Beytül Hikme eğitim ve tercüme kurumudur. Bakın bunu lütfen bilin. İslam alimleri matematik konusunda sürekli çalışmalar yapmışlardır. 9. 10. 11. yüzyıla kadar İslam alimleri Avrupa'ya gönderilen kitapların temellerini biz, yani bizim alimlerimiz tarafından ortaya çıkmıştır. Fakat onların devamı getirilememiştir. Felsefede Farabi, Muallimi Sani, lütfen bunları bilin. Avrupa'da Averroes adıyla bilinen İbn Rüşd akılcı bir felsefe akımını dönüştürdü. Güzel yazı, minyatür gelişti, mimari konuda ne yaptı? Gelişme sağlamıştır. Arkadaşlar sizden bilmeniz gereken en önemli husus, İslamiyet'te resim kesinlikle çok pek fazla gelişmemiştir. Çünkü İslamiyet'te resim, insanın resim edilmesi biraz sıkıntılı görülmüş ve onun yerine diğer hattat sanatları, mimari alanında pek fazla gelişmeye görülmüştür. Bir de Şubi harekatı, bunu bilmemiz gerekiyor. Bir akımdır. Arap olmayan milletlerin kendi kültürlerini korumak amacıyla Emevi ırkçılığına karşı başlattıkları bilim ve sanat alanında gelişmelerdir. Arkadaşlar, İslam medeniyeti tarihine inceledik. Hazreti Muhammed'den sonra işte 4 halife dönemini, Abbasi dönemini, Emevi dönemini ve Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerini size aksettirdik. Bu dönemde işleyeceğimiz en önemli soruları, göreceğimiz en önemli soruları da bir sonraki videomuzda görmek dileğiyle. Görüşmek üzere.